Hocam buyurun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Şu icabet vaktinde ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi engin rahmetine açtık. Kapına geldik şu mübarek mekanın önünde. Bizleri buradan boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Yeryüzünü şereflendirmiş bütün peygamberlere, bilhassa ümmet olması şeref duyduğumuz Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ashabına salat ve selam olsun. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Bizleri hayat rehberin Kur'an yolundan ayırma.
Amin.
Kalplerimizi Kur'an nuruyla, dillerimizi Kur'an tilavetiyle doldur.
Amin.
Gönüllerimizi Kur'an'ın hikmetiyle tezyin eyle Allah'ım.
Amin.
Tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız namazlarımızı, yaptığımız tüm dua ve niyazlarımızı dergâh-ı izzetinde sen kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, alemi İslam'ın her köşesine işgale yetenen zalim ve zorba güçlerin planları karşısında canla başla mücadele eden Gazze'li kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, Gazze'li kardeşlerimize Bedir'de mücahitlerle meleklerin aracılığıyla yardım ettiğin gibi Gazze'li mücahitlerimize de meleklerinle nusret eyle, meleklerinle yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Ümmetin birliğini ve dirliğini bozmak isteyen hainlere sen fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, yüzyıllardır dini mübin İslam'a hizmet etmiş, daima zalimin karşısında mazlumun yanında olmuş, kimsesizlerin, gariplerin, ezilenlerin ve insanların umudu haline gelmiş aziz milletimizi, kahraman ordumuzu ve güvenlik mensuplarımızı her zaman, her yerde hak ve adalet üzere mansur ve muzaffer eyle Allah'ım.
Amin.
Birlik ve beraberliğimizi daim eyle Allah'ım.
Amin.
Kardeşliğimizi daim eyle Allah'ım.
Amin.
Allahümme ya Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme ya Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.